Selamünaleyküm güzel insanlar. Bugünkü videomuzda yaylaya gidiyoruz. Yaylada mangal yapalım dedik ailecek. Ailemle birlikte gidiyorum. Kızımla, kızımla damadımı da aldık. Onlar da bizle gidecek. Hep beraber yaylayı gezip geleceğiz inşallah. Daha sonra yaylaya varınca oradaki videolarımı da çekip göstereceğim size. Yayla yolumuz burası. Bu yoldan gidip geliyoruz sürekli. Arkadaşlar burada herkes tarımla uğraşıyor. Hayvancılık, tarım. Görüyorsunuz tarlaları. Her yer ekili. Herkes ya mısır ekiyor, ya yonca ekiyor, ya pancar ekiyor, ya ekin ekiyor. Ekinler biçildiği için bazı tarlalar boş. Meralarda da züverlik var gördüğünüz gibi. Burada züverlik otu çok oluyor. Koyunlar yiyebildiğini yiyor, yiyemediği kalıyor. Burada koyunculuk da çok arkadaşlar. Burada çoğu kişinin yaylası var. Bizim de var tabi. O yüzden kayınpederim koyunculuk yapıyordu daha önce de. Yayla biraz bizim ineklerin o bulunduğu yere uzak, oturduğumuz yere. Biz evin yanında yapıyoruz inekçiliği. Yayla biraz uzak. Burada da bir yonca tarlası var. Yaylaya da az kaldı arkadaşlar.
Burada yağmurlama sistemi oluyor sürekli. Tarlaları yağmurlamayla suluyorlar çiftçilerimiz. Evet. Burada da bir yayla var. Bu yayla bizim yaylamıza yakın biraz. Komşu yayla. Bir de orada var. İlkbahar geldi mi insanlar koyunlarını buraya taşıyor. Burada koyunlar yayılıyor. Sonbahar geldi mi evlerinin yanına götürüyorlar. Evet arkadaş, gördüğünüz gibi abinin biri koyunlarını güdüyor. Bizim yaylamızda gözüküyor ileride. Yakınlaştı. Burada da bir pancar tarlası var. Bu çiftçimiz de pancar ekmiş. Burada yonca. Bu yonca balya yapmaya hazırlanmış, kurumuş. Evet arkadaşlar, yaylamız gözüktü bizim de. Yaylayı çok seviyoruz arkadaşlar, kopamıyoruz. Eşimin çocukluğunun neredeyse hepsi yaylada geçmiş. Benim de on yılım geçti eşimle evlendikten sonra. Hayvancılığa başlayınca gelmedim fazla. Sadece gezmeye, ziyarete geldik. Bu yayla kayınpederimin arkadaşlar. Kayınpederimin sağlık sorunu başlayınca yaylayı bize verdi. Biz değerlendireceğiz inşallah. Allah nasip ederse. Buraya bir çiftlik kurup ineklerimizi buraya taşımayı düşünüyoruz. Çoğalınca ileride inşallah Allah nasip ederse.
Evet, geldik arkadaşlar. Arkadaşlar buradan Hasan Dağı da çok güzel görünüyor. Bazen hava kapalıyken hele daha güzel gözüküyor. Buranın manzarasını, havasını çok seviyorum ben. Evet, geldik arkadaşlar. Şükür. Damadım, çocuklarım.
Bunları alalım da.
Evet, hadi inin annem.
Anladım, indirelim malzemeler dursun mu? Gidelim değil mi? Sıcakta iyi olmaz.
Evet.
Acaba süpürsek. Bunun iyisi de süpürünce mi gösterir acaba?
Burası çok güzel arkadaşlar. Biraz sıcak ama biraz sonra serinler. <laughs>
Bilmiyorum.
Burada evimiz. Özge, anahtarı verir misin annem?
Şuradan gidelim.
Evin anahtarını getirdik.
Anahtarları
Kayınpederimle kayınvalidem taşınalı hiç gelmedik. İçeriye bir bakalım ne durumda.
açayım mı açayım mı?
Evet, eşyaları götürdük ama
Şunu kapadım da sonra mı şey, e, alsak onları şuraya süpürünce nasıl verir?
arkadaşlar kayınbabam uzun senelerce burada koyunculuk yaptı. Kayınbabamla kayınanam. Şimdi kayınpederimin sağlık sorunu başlayınca hayvancılığı bıraktılar, koyunculuğu. Koyunları sattılar. Daha önce de göstermiştim. Burada çardakları vardı kayınbabamın. Kayınbabam koyunları satınca eşim de çardaklar eski olduğu için yıktı. Ağaçlarını değerlendirdi. Yenisini inşallah yapacağız ileride. İçeriye bir bakalım ne durumda.
Malzemeleri içeri
Önceki geldiğimizde anahtar yoktu,
Nile.
bölgeye koyalım.
girememiştik.
Nile.
Oldu. Oldu oğlum.
Ede.
He.
Ede mi?
Evde. Dede var mı? Bakalım bir hadi. Dede var mı evde? Dedem var mı yok mu bakalım gel. Bismillah. Arkadaşlar bir bakalım içerisi ne durumda. Burası mutfak bölümü.
Valla.
Süpürgeye getirelim. Bir bakayım.
Buraya bir lavabo yapılmış.
Kayola tepsi.
Hı?
Eş, eşim, kayınpederim, kayınvalidem böyle bir şey düşündüler.
Anne.
Şimdi ufak olsun dediler.
Arkada teyze.
İleride belki dolap falan yaptırırız buraya inşallah. İmkanımız olunca. Odalara bakalım.
Geçe nerede?
He? Ne nerede o?
Geçe.
Evet arkadaşlar, odalar boş.
Bakın güzel. Şabak.
Kaynanam bütün eşyaları götürmüş.
Benim bunu kaybettim. Şabak.
Burası televizyonun yeri.
Şabak. Emin Ezeme. Hadi lan.
Böyle.
Şabak.
Pencereyi açık bırakmışlar hava alsın diye.
Laban. Aa! Şabak. Dede.
Bir tane sırt yastığı kalmış arkadaşlar.
Dedeye vuracağım.
Bizim burada e, yere halı serilir. Duvarlara bu yastıklardan konulup oturulur. E, koltuk takımda kullanan var tabi.
Kepçe dede.
Ama genelde yayla evlerinde böyle yastıklar kullanırlar.
Sakın, sakın. Kepçe gitti.
Diğer odalara bakalım.
Anne, yeni kepçe.
Evet. Burası da böyle arkadaşlar. Buranın perdesi kalmış.
Sakamış.
Evet. Kullanılmayan bazı eşyalar kalmış burada. Yine yastıklar.
Kabinin kabini.
Evet arkadaşlar. Daha sonra yine videolar, video çekip paylaşacağım inşallah.
Hayır.
Çocuklarla mangal yapacağız.
Şabak bizim işimizi.
Biraz sonra görüşürüz.
Aa! Bir şey de var.
Arkadaşlar, ağaç toplayalım mangal için. Mangalı tutuşturmak için ağaç gerekiyor. Buradaki ağaçlardan alabiliriz biraz. Aşağıda var burada. Sonra. Evet, burada varmış. Kolay. O ağaçları kaynanam dikmişti arkadaşlar, ekmişti. Küçük küçüktü, kocaman olmuşlar. Badem ağacı da var burada ama bademleri yok galiba. Bakalım bir badem var mı? Badem yok arkadaşlar. Burada çoban abiler toplamışlar galiba koyun giderken. Hiç badem kalmamış.
Ağaç biraz fazla olsun ki mangalımız çabuk tutuşsun. Bugün de şanstan çok sıcakmış.
Sanki yeter mi?
Bunlar da aslında yeter, evet. Gidelim arkadaşlar. Yeter galiba. Arkadaşlar bu kulübeleri merak ediyorsanız kayınpederim koyunculuk yaparken köpeklerimiz vardı bizim üç tane. Onların kulübeleri. Şimdi yok maalesef köpekler. Koyunculuğu bırakınca köpekleri de başkalarına verdik. Bak biri al demiş mangal ama
Şabak. Kaka yiyor.
arabaya uzak mı olsun biraz?
Şabak.
Evet, şuraya şöyle koysak.
Kaka yiyor.
Tamam.
Tamam kulak. Mahmut iki poşet mi boşalttın? Şu yarımı da boşalttım. Babaannenin kalbine mi indirecek hadi.
Can.
Yakalım arkadaşlar mangalımızı.
Evet, biz bunu yakalım. Sonra mı devam edelim yakalım?
Kapattın mı?
Yok.
Ee?
Yani yakalım.
Tamam yakayım da.
Rüzgar var, yanmıyor. Biraz zor yanacak. Rüzgardan tutuşmuyor arkadaşlar. Ama başardık. Oo. Rüzgar var bayağı. Allah'tan yanacak bir şey yok arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar tekrar. Mangalımızı pişirmeye başladık. Sağ olsun damat yaktı mangalı. Eşim de şimdi pişirecek. Malzemelerimiz orada, diğer malzemelerimiz. Bugün kendimize mangal ziyafeti yapalım dedik. Canınız çekerse hakkınızı helal edin. Islak çevirir misin? Yanmasın. Dikkat et de açılıyor. Ha, oradan tut, şuradan tutarak çevireceksin.
Nasıl?
Şöyle bak.
Oo.
Birazcık mangalımız ateş yüksek yanıyor. Birazcık yanmış arkadaşlar. Bugün de size böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Değişiklik olsun diye hem bize hem size. Arkadaşlar arılar var burada. Kocaman kocaman. Bize rahat vermiyorlar. Dışarıda oturamadık. Çocuklar kaçtı içeri.
Tamam mangal.
Mangal mı oğlum?
Dur oğlum.
Can Can korktu arıdan. Can, korktun mu annem arıdan? Kaçtın mı oraya? Çıkma. Arılar seni ısırabilir.
Mangal.
Evet arkadaşlar, gö- görebilirseniz göstereyim. Çok arı var burada. Yuvaları var sanırım. Buraya yuva yapmışlar.
Bize rahat vermediler. Biz de içeriye geçtik.
Oradan, oradan sonra keselim. Hadi.
Evet arkadaşlar. Bir, diğer, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız, videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah.